Merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu renk. Renk hayatımızın her anında oldukça önemli bir yere sahip. Bu videoda sizlerle rengin ne olduğunu, ana ve ara renkleri, zıt renkleri, renk uyumlarını ve renk seçimlerini birlikte işleyeceğiz. Ancak başlamadan evvel eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. O zaman vakit kaybetmeden başlayabiliriz. Peki hayatımızın her alanında olan ve oldukça önemli bir yere sahip olan renk nedir? Renk, ışığın gözümüzün retinasına ulaşması ile oluşan bir algıdır. Bu algılama ışığın cisimlerin üstüne çarpmasıyla kısmen soğurulup kısmen yansıması ile farklılık gösterir ki biz buna renk tonu veya renk diyoruz. Evrende tam olarak bilinmemekle birlikte milyonlarca rengin olduğu söylenmektedir. Ancak insan gözü on milyon rengi birbirinden ayırt edebilmektedir. Renkleri ana renkler, ara renkler, sıcak renkler ve soğuk renkler e, şeklinde gruplandırmaktayız. E, Öncelikle ana renkler şunlardır: Kırmızı, mavi ve sarı. Ara renkler ise mor, yeşil ve turuncu. Sıcak renkler kırmızı, turuncu ve sarı. Soğuk renkler mor, yeşil ve mavi. Ara renkler iki ana rengin karışımı sonucu elde edilmektedir. Kırmızı ve sarının karışımıyla turuncu, sarı ve mavinin karışımı ile yeşil, kırmızı ve e, mavinin karışımı ile de mor elde edilmektedir. Zıt renkler biraz karmaşık olduğu için bunu renk çemberi üzerinde anlatmaya çalışalım. Çemberimizin merkezinde sizlerin de gördüğü gibi üç ana rengimiz var. Kırmızı, sarı ve mavi. Bu ana renklerin ikişerli birbiriyle karışması sonucu ara renkler oluşmakta. Bunlar da yeşil, mor ve turuncu.
Bu ana renklerin ikişerli birbiriyle karışması sonucu ortaya çıkan ara renk ile karışıma katılmayan ana renk birbirinin zıttı oluyor. Bu durumda sizlerin de gördüğü gibi renk çemberinde turuncu ile karışıma katılmayan mavi renk birbirinin zıttı. Kırmızı ile karışıma katılmayan yeşil ise birbirinin zıttı. Sarı ve mor aynı şekilde birbirinin zıttı olduğunu görüyoruz. Monokrom renk ise bir rengin farklı tonlarını ifade etmekte. Geldik bir önemli konuya daha. O da siyah beyazın renk olarak kabul edilmemesine. Evet, yanlış duymadınız. Siyah ve beyaz renk olarak kabul edilmemekte. Şöyle ki, renkler ışığın cisimlerin üzerine düşmesiyle bu renkleri kısmen absorbe etmekte ve kısmen de yansıtmaktaydı ve bunun sonucunda renk oluşmaktaydı. İşte cisimlerin bütün renkleri içerisine absorbe etmesiyle siyah, bütün renkleri yansıtması ile de beyaz oluşmaktadır. Bundan dolayı renk olarak kabul edilmemekte. Ancak siyah ve beyaz renkler açısından oldukça önemli, hatta vazgeçilmez bir öneme sahip. Renklerin tonlarının koyulaştırılmasında veya e, açık hale getirilmesinde önemli bir yere sahip. İki tip renk uyumundan söz edilebilir arkadaşlar. Bunlardan ilki armonik renk dediğimiz, yani akraba renk uyumu. E, bu renk uyumunda birbirine yakın olan renkler veya renk tonlarından oluşan renk uyumudur. İkincisi ise e, zıt renkler, komplementer veya kontrast isimleriyle adlandırdığımız renk uyumudur. Bu renk uyumunda ise renklerin e, zıt, birbirinin zıttı olan renklerle e, birlikte kullanılmasıyla elde edilen bir uyumdur. Kimi mesleklerde renk uyumu oldukça önem arz etmekte. Örneğin bir fotoğrafçı düşünelim. Bu fotoğrafçı close-up dediğimiz yakın çekim için bir uğur böceği çekimi yapacağını düşünelim.
Bu uğur böceğinin çarpıcı bir şekilde daha etkili bir fotoğrafını çekmek için mutlak surette arka background'unun yeşil olması gerekiyor. Çünkü kırmızının zıt rengi olan renk yeşil ve bu yeşil kırmızıyı ön plana çıkaracaktır. Ve tıpkı bu fotoğrafta gördüğünüz gibi iyi sonuçlar elde etmesini sağlayacaktır. Yine bu fotoğrafçı lavanta tarlasında bir model çekimi yaptığını varsayalım. Bu fotoğrafçı e, lavanta tarlasının mor olması sebebiyle e, modelin üzerindeki kıyafeti sarı seçerse burada da yine daha iyi sonuçlar elde edecektir. Bir başka örnekte ise fotoğrafçımızın bir e, çölde kum tepelerini çek, çektiğini varsayalım. Bunun için ise mutlak surette kum tepelerini mavi gökyüzüyle buluşturması daha iyi sonuçlar verecektir. Kıyafet seçimi veya ev dekorasyonunda da yine bu renk uyumlarından faydalanabiliriz arkadaşlar. Ee, ev dekorasyonu için daha çok armonik renkler tercih edilirken kıyafet seçiminde hem armonik hem komplementer renk seçimi e, olabilmektedir. E, bunların yanı sıra eğer e, seçtiğiniz bir kıyafete uygun bir renk bulamıyorsanız, yani armonik bir renk veya zıt renk bulamıyorsanız kurtarıcınız siyah veya beyaz olacaktır arkadaşlar. Bundan dolayı mutlaka herkesin evinde bir adet beyaz ve siyah pantolon veya etek mutlaka bulunması lazım ya da gömlek. Bunlar sizin kurtarıcınız olacaktır. Çünkü bu iki renk de bütün renklerle uyumludur. Evet, geldik bir programın daha sonuna. Bir başka programda görüşmek dileğiyle esen kalın.